Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün badem ajuru çalışması yapacağız. Ben önceden antikalarımı üç iplikten şöyle sizin için hazırladım. Şimdi antika nasıl yapılmıştı göstermiştim daha önce. üç iplikten yapın, her zaman daha güzel oluyor. Şöyle şurayı bağlayalım. Ve badem ajurumuz için hazırlığımızı başlayalım. Şimdi bu şekilde kapattık. Şimdi toplamda ben şöyle on tane antikalı bir yer hazırladım. Bir badem ajuru için. iki, üçüncü antikadan kestim. Sonra şöyle göstereyim. bir, iki bırakacağız. Tekrar üç tane antikayı keseceğiz. Yani üç kestik, iki bıraktık, üç kestik. Dönüyoruz. Tekrar bir, iki, üçüncüden kesimimizi yaptık. Tekrar iki bıraktık. bir, iki bırakıyoruz. üç kesiyoruz. bir, iki bıraktık. üç taneyi kestik. Buradan da yine şu döne döne yaptım. Yanlışlık olmasın. üç kestim. bir, iki bırakıyorum. üç kesiyorum. Şimdi bu şekilde kesimimizi yaptık. İplerimizi çekiyoruz. Şöyle dört tane gözlü bir kafes elde ediyoruz. Sonra çıkıyorum. Şimdi bu şekilde sarıyorum. İki antika bırakmıştık ya, bir tane antika şeklinde şöyle sarmamızı gerçekleştiriyoruz. Şimdi başa geldik ya. Şunun tam şu orta noktadan iğnemizi çıkarttık. Şimdi burada şu aradaki antikadan çıkıyoruz. Şimdi bacaklarımızı oluşturacağız. Şöyle birinci bacağımız. Şuradan İkinci bacağımız. Yine bir antika bırakıyoruz. İkinci antikadan şöyle üç tane bacak atıyoruz. Sonra bu taraftan sarma işlemimize devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar dört kafese de bir, iki, üçer tane ip attık. Bacak koyduk. iki de yanlardan eklendi. Oldular her kafes için beş tane bacak. Şimdi bunları doldurmaya başlayacağız. Şöyle bir, birer atlayarak şöyle ikinci sıraya gidelim. Böyle beş sıra birer atlayarak. Şimdi arkadaşlar ilk beş sırayı beş bacağı kullanarak yaptık. Şimdi buradan itibaren üç bacak olarak devam edeceğiz. Şöyle baştaki iki taneyi bırakıyoruz. Bu şekilde beş kere daha böyle girelim. Şöyle üç oldu. dört ve beş. Şimdi bundan sonra tek bacak olarak sarmamıza devam edeceğiz. Birinci bademimizi bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi kalan üç taneyi de bu şekilde devam edeceğim. Arkadan şöyle geçiyorum. İpimi gezdirerek detaylı anlatmaya çalışıyorum anlamanız için. Şimdi geldik buraya. Yine burada da aynı işlemi yapıyoruz. Ve beş bacak olarak başlıyoruz. Şöyle birer atlayarak sarıyoruz. Sepet örgüsü yapar gibi. Bunda önemli olan e, antika yaparken antikaların karşılıklı gelmesine dikkat edin ki kesimlerinizde hata olmasın. Bu işin geri dönüşü olmaz çünkü. Çok dikkatli ayarlayın kesmeden önce.
Şimdi tekli sıraya geçiyoruz. Şöyle ikinci bademimizi de yapmış olduk. Bir tane en son sararak olayı bitirip diğer yana geçiyoruz. Çok istek olduğu için badem ajur çekimi yaptım. Umarım beğenmişsinizdir, anlatabilmişimdir.